Kekikli güveç kebabımız için üç yüz gram kadar tavuk göğsümüz, bir adet patatesimiz, bir adet havuç, iki adet domatesimiz, iki adet biberimiz, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, ondan sonra iki çay kaşığı kadar kekik, iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, üç yüz gram kadar tavuk göğsümüz, bir adet patates, bir adet havuç, ondan sonra iki adet domates, biber, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı kadar salçamız, ondan sonra e, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, iki çay kaşığı kadar kekik, ondan sonra iki yemek kaşığı kadar tereyağımız. Hemen tenceremize yağımızı döküyoruz. Ondan sonra havuçlarımızı hemen doğradığı için ilave ettik. Onları iyice bir kavurduk. Ben biraz da fasulye ilave ettim. Onu da kavurdum. Soğan ve sarımsağımı ilave ettim. Tavuğumu ilave ettim. Patateslerimi ilave ettim. Salçamı, baharatımı ilave ettim. Onunla beraber biraz tenceremde soteledim. Ondan sonra güveçlerin içine doldurduk. Güveçlerimizi içine doldurduktan sonra tekrardan hemen üzerine domates, biberle beraber süsledik ve tekrardan fırında yirmi dakika boyunca yüz yetmiş dereceyle bir pişiriyoruz ve pişirdikten sonra afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, çorbamız hemen onu da bir alalım kısaca.